Selamlar herkese, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız eğer ben Gaye, T Y T ders çalışma günlüğüm videosuyla karşınızdayım. Önceki videoyu çok sevmişsiniz. Ben de Instagram hesabımda bir anket paylaştım. Bundan sonra videolar sesli mi olsun, sessiz mi olsun diye. Çoğunluk sessiz demiş, çok az bir kısım sessiz demiş. Ben de sizleri kırmamak adına mutlaka arada sessiz videolarda atarım. Ve aramıza bir sürü yeni katılan kişi de olmuş son videodan sonra. Gerçekten çok sevindim çünkü emeklerimin karşılığını aldığımı görmek e, beni çok mutlu etti. Daha hevesli bir şekilde video çekmeye çalışıyorum artık. Gerçekten çok mutlu oldum. Bu videonun diğer konusu aslında hangi alanı seçtiğim. Çünkü e, çok fazla bir şekilde soru geliyordu. Ben herkese yetişemiyordum. Mutlaka cevap veremediğim sorular oluyordu. Bu videoda aslında bu sorulara bir cevap niteliğinde olacak. Şu anda okuldan geliyorum aslında. Bölümümü değiştirdim. Beni e, önceden takip edenler veya Instagram hesabımdan takip edenler biliyor ki sayısal seçmiştim ve adli bilimler istiyordum. Hatta bununla ilgili burada da shorts kısmında bir video da var. Kriminolog olmak istiyordum. Bölüm seçtikten sonra adli bilimler mezunu olan birisiyle tanışma imkanım oldu. Keşke bölüm seçmeden önce olsaymış. Onunla konuştum. Zaten Türkiye'de adli bilimler olarak imkanın olmadığını, bütün olanakların yurt dışında olduğunun farkında bir ümit adli bilimlerden ilerliyordum. Ki fizik ve biyolojiyi çok seviyordum. Matematik yine bir derece ama kimyayı sevemiyordum, yapamıyordum. Yine onların çoğunluğuyla sayısal seçmiştim ki yapabileceğimi de düşünüyordum. Hala da düşünüyorum aslında ama sayısalda adli bilimlerden başka kendime uygun bir meslek göremedim. Bana mesela mimarlığı da çok önerdiler. Resim çizmeyi vesaire sevdiğim için sanırım. Ee, ama bilmiyorum, çok güvenemedim kendime mimarlıkta olsun. Çünkü adli bilimler beşinci sınıftan beri bir hayalimdi. Kanıt izleyerek <laughs> oluşmuştu bu duygu bende. Ee, ve şu an onu okuyamamak olmak çok içimde kaldı. Çok içimde bir yara yani artık adli bilimler. Sayısalda kendime uygun bir meslek göremediğim için artık eşit ağırlık olarak ilerlemeyi düşündüm. Çünkü kendimi riske atmak istemiyorum ilerleyen dönemlerde. Eşit ağırlıktan mutlaka kendime uygun bir meslek bölüm bulurum diye düşündüm. Bir hafta içerisinde benim bölümüm kesin olur diye düşünüyorum. Okulda öyle söylediler çünkü. Şu an artık bir eşit ağırlık öğrencisi olarak sayıyorum kendimi. Geçebilir miyim, geçemez miyim düşüncesi bile beni çok yıprattı. Çünkü korkuyordum yani geçemezsem ne olacak diye. Saatlerimiz de beşe geliyor. Biraz fazla oyalandık sanırım. Sabah da çok ders çalışmadım. Çok odaklanamadım çünkü. Bir masaya oturayım dedim ama asla odaklanamadım. Ben de bıraktım. Çünkü verimsiz geçirmek istemiyorum en azından. Geç olsun güç olmasın diyelim. Ders çalışmaya başlayalım. Umarım videoyu da beğenirsiniz. İstanbul o kadar sıcak ki güneş göstermiyor kendini ama çok sıklat bunaltıcı bir hava. Camı açıyorum asla esmiyor. Derse odaklanamıyorum. Karanlık bir de. Hani şu an kurduğum düzeni görseniz o kadar komik ki. Neyse ben de işte birkaç gündür evde cool lime yapıyorum.
Ee, bir ölçü falan ne kadar tamamıyla bilmiyorum. Bu yüzden hepsini göz kararı yapıyorum ama oluyor gibi becerdim herhalde yapmayı. Bilmiyorum tam olarak. Şu an yine yapacağım. Dün buz koymuşumdur daha. Bir bakayım buz koymuş muyum? Buz koymuşuz. Buzumuz var. Şimdi cool lime'ımızı yapmaya başlayabiliriz. İki dakikada hazır oldu bile yani. Bir karıştıralım. Ben sevdim yani. Yaz aylarında yapılacak bayağı basit bir şey. iki dakika bile sürmüyor bence hatta. Yani bence siz de alın deneyin. Reklam değil, sadece bir öneri. İçeceğimiz de hazır. Ama böyle ders çalışmak için o enerjiyi şu an kendimde çok göremedim. Bu yüzden biraz bir video falan izleyeceğim. Ondan sonra direkt paragrafla başlayacağım. Artık ders çalışmaya başlamam lazım. Okumam gereken kitapları ayarladım. Çünkü elimde zaten bir sürü kitap var ama okuyamadığım için hepsi kaldı. Ama yeni kitaplar da almak istiyorum. Çünkü e, özellikle biraz Agatha Christie'nin kitaplarını boşladığımı fark ettim. Hani aldım hepsini ama okuyamadım. Mesela bunu yarım bırakmışım ki çok da güzel ilerliyordu. Hatırladım. O yüzden e, Ağustos için üç kitap bitirme hedefi verdim ki üçü de zaten yarım bıraktığım kitaplar. Hemen biter diye düşünüyorum. Uzun zamandır kitap okumadım ve paragrafta bu yüzden biraz zorlandığımı fark ettim. Hani her gün paragraf çözsem de kitap okumanın yeri çok ayrı gerçekten. Bu yüzden şimdi e, kitap okumaya başlayacağım. Hatta bugün de okuyacağım biraz. Öyle yani. Artık paragrafla başlayayım ders çalışmaya. Yoksa artık çok geç oldu, yarın çalışırım diye bırakacağım ama olmaz. Paragraf kitabım da bitiyor artık. Baksanıza otuzuncu teste gelmişim. Şimdi T Y T matematikle devam ediyorum.
Şimdi faktöriyel sorularında biraz zorlandığımı fark ettim. Bu yüzden gidip Mert Hoca'nın soru çözüm videolarını tekrar izledim. Ki soru çözüm videoları bu konuda çok yardımcı oluyor bence. Çünkü ben e, faktöriyel soru çözüm videolarının üstüne çok düşmemiştim. Zaten yapabiliyorum diye ama yapamıyormuşum. Bu yüzden tekrar bir izledim. E, daha önce izlediğim soruları tekrar çözdüm. Bazılarını çözmemiştim. Onları çözmeye çalıştım. Bu şekilde yani sanırım bir tane daha faktöriyel videosu izleyip T Y T matematiği kapatırım gibi. Çünkü zaten buradaki soruları kendim çözmekle uğraşıyorum.
Matematik çalışmam bitti. Şimdi geometriden üçgende açıortay konusunun videolarını izleyip soru çözeceğim. Bir yemek molası vermiştim. Şimdi tekrar geometriye devam ediyorum. yirmi soru geometri çözdüm. Şimdi tarih özeti çıkaracağım. Pazartesi günü tarih çalışmamıştım. Bu yüzden biraz tarihe yoğunluk vereceğim bugün. Bir saatte tarih çalıştım. Şimdi biraz biyoloji çalışıp günü tamamıyla bitireceğim.
Özetlerim bitti tamamıyla biyoloji olarak. Toplamda üç saat yirmi üç dakika ders çalışmışım. Yaklaşık yirmi beş dakikaya da yarım saat kadar da biyoloji çalıştım. Bu şekilde günü kapatacağım artık çünkü ben çok yoruldum ama verimli bir gündü. Çalıştığım saati, soru sayısını hemen programıma kaydedip artık kapatıyorum günü. Toplamda üç saat yirmi üç dakika ders çalıştım ve yetmiş soruda soru çözdüm. Bu şekilde umarım videoyu beğenirsiniz. Benim için gerçekten çok verimli bir gündü. Bu videoda hem T Y T ders çalışma günlüğüm oldu hem de hangi alanı seçtiğimle alakalı bir cevap videosu oldu da diyebilirim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi, hatta video hakkındaki görüşlerinizi yorum olarak yazmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.